Merhaba arkadaşlar. Drogba var burada.
Ronaldinho.
Quaresma eski seri sayılır.
Ronaldo.
Beşiktaşlı Galatasaray, e, Galatasaraylı olanlar abone olsun.
Beş, beşik olanlar abone olsun. Beşik olmayanlar da Galatasaray olanlar abone olsun. Galatasaray olanlar. Az.
Beşiktaşlı olanlar like atsın. Fenerbahçe olanlar e, Fenerbahçeli olanlar yorum atsın.
Neymar takımda olanlar e, like atsın.
Neymar Junior var eski seri doksan altılı.
Burada da Neymar Junior var.
Burak Yılmaz var.
Bale var. Gördüğünüz gibi aşırı çok kart var arkadaşlar.
Vinicius Junior. Junior var. sekiz yüz yetmiş bir tane kart var.
Abimle bizim. Abimle.